Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Metinde heykel, resim, yazılı eser gibi birçok şeyin müze veya alanlarda sergilendiği ve bunların bozulmadan kalabilmesi için bazı önlemlerin alındığından bahsediyor. Örneğin bu önlemlerden biri, burada eserlerin iyi görülebilmesi için uygun bir aydınlatmaya ihtiyaç olması, fakat aşırı ışığın da sanat eserlerinin yıpranmasına, renklerinin solmasına, ısınıp kuruyarak kırılganlaşmasına neden olabilir şeklinde bir bilgi verilmiştir. Metnin sonunda da müzelerde fotoğraf çekerken flaş kullanılmasının da yasak olduğunu, çünkü flaşların bir anlığına da olsa çok güçlü bir ışık yaydığını anlatıyor. Özetleyecek olursak, burada müzelerde veya alanlarda sergilenen eserlerin zarar görmemesi için bazı önlemlerden bahsedilmektedir. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkında sanat eserleri iyi korunmazsa sanatsal ve tarihi niteliklerini kaybeder. Burada sanatsal ve tarihi özelliklerden bahsedilmemektedir. B şıkkında sanat eserlerine en büyük zararı çekim sırasında kullanılan flaşlar vermektedir. Burada flaşların zarar verdiğinden bahsediliyor fakat en büyük zarar olduğundan bahsedilmiyor. C şıkkında bir sanat eserinin kalıcılığı çevresel şartlara göre değişiklik gösterir. Burada sanat eseriyle ilgili kalıcılıktan bahsedilmemektedir. E şıkkında ziyaretçilerin müzedeki eserlere yaklaşması ve fotoğraf çekmesi yasaklanmalıdır. Burada müzede fotoğraf çekiminin yasaklanması ile ilgili bir bilgi yer almamaktadır. D şıkkında müzelerde sanat eserlerine zarar vermeyecek bir ortam sağlanmalıdır. Burada zaten metni özetleyen genel bir bilgi verilmiştir. Sanat eserlerine müzelerde uzun ömürlü olması için bazı tedbirler alınması gerekir. Yani ona zarar verilmemesi gerekir. Bu yüzden bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu parçada söz edilen çalışmadan bir. Çocuklukta edinilen deneyimler hayat boyunca etkisini devam ettirir. iki. Küçük yaşlarda verilen eğitim sayesinde bireylerin zeka ve yaşam seviyeleri artırılabilir. üç. Bireyin karakter özellikleri küçük yaşta gösterdiği tepkilerle tahmin edilebilir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Burada çocuklarla ilgili bir araştırma yapıldığından bahsediliyor. Bu araştırma çocuğa önce küçük bir çikolata verilmesi, eğer yemezse kendisine daha büyük bir çikolata verileceğiyle ilgili yapılan çalışmada kişinin ileride kendi karakterini kendisinin belirleyeceği bir otokontrole sahip olduğuyla alakalı bir sonuca ulaşıldığı anlatılıyor. Yani parçanın sonunda çocukların yaşamlarının ilk on yılında sergilediği kendini kontrol etme yetileri ileride başarılı olup olmayacaklarını tahminde ailelerinin gelir düzeyinden ve hatta kendi zeka düzeylerinden bile çok daha etkili bir göstergeydi. Bu bilgilere dayanarak bir numarada çocuklukta edinilen deneyimler hayat boyunca etkisini devam ettirir. Burada çocuklukla ilgili bir deneyimden bahsedilmemektedir. İki numarada küçük yaşlarda verilen eğitim sayesinde bireylerin zeka ve yaşam seviyeleri artırılabilir. Burada yine metinde bireylerin zeka ve yaşam seviyelerinin artırılabilmesinden bahsedilmemektedir. üç numarada bireyin karakter özellikleri küçük yaşta gösterdiği tepkilerle tahmin edilebilir. Zaten metnin tamamında üç numaradan bahsedilmektedir. Bu üç numaranın özeti de son cümlede, yani çocukların yaşamlarının ilk on yılında sergilediği kendini kontrol etme yetileri ileride başarılı olup olmayacaklarıyla ilgili tahmini bilgilere ulaştığını gösterdiği için sorumuzun doğru cevabı üç numaranın olduğu D şıkkıdır. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metni incelediğimizde dürüstlüğün insan oluşun en berrak hali olduğu anlatılmıştır. Dürüst insanın zirvedeyken de, zirveden inerken de, yukarıdayken de yahut aşağıdayken de, kısacası her durumda aynı kalabilmektir şeklinde dürüstlüğü tanımlamıştır. Başkaları için ve başkalarından dolayı değil, kendisi için ve sadece kendisinden dolayı kötü karşısında iyiyi tercih etmektir şeklinde özetlenebilir. Şıkları inceleyelim. A şıkkında insanlar için dürüstlüğün ne kadar önemli olduğu. Burada başkasına göre dürüstlük ne kadar önemlidir şeklinde bir bilgi verilmemiştir. B şıkkında dürüstlüğün insanın özünde olması gerektiği söylenmiş, fakat burada İnsanın özüyle ilgili bilgi yoktur. D şıkkında dürüst olmanın toplum içindeki zorluklarının neler olduğu söylenmiş fakat burada zorluklardan bahsedilmemiştir. E şıkkında dürüstlüğün toplum için ne kadar önemli olduğu. Burada dürüstlükten bahsetmiş fakat topluma göre dürüstlük çok önemlidir şeklinde bilgi verilmemiştir. C şıkkında ise dürüstlüğün gerçekte ne demek olduğu. Yani aslında dürüstlük toplum içinde insanın gerçekte nasıl davranması gerektiğini, yani aynı kalması gerektiğini anlatan tanıma yakın bilgilerle ilgili bir cümleler bütünü olan metne yer verildiği için sorumuzun bu yüzden doğru cevabı C şıkkıdır. Bu parçadan bir. Dünyadaki yaşam koşullarının devamı için ozon tabakası hayati önem taşımaktadır. iki. Ozon tabakasında oluşan delik yapılan çalışmalar sayesinde kapatılabilmiştir. üç. İnsanların hatalı kullanımları nedeniyle ozon tabakasında delik oluşmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Metni incelediğimizde bir numarada yer alan bilginin paragrafın girişinde olduğu saptanmıştır. Çünkü atmosferde bulunan ozon tabakası dünyamızı güneşten gelen zararlı ışınlardan korur. Yani dünyadaki yaşam koşullarının devamı için ozon tabakası hayati önem taşımaktadır. üç numarada yine metin içinde yer almaktadır. Çünkü insanların hatalı kullanımları nedeniyle ozon tabakasında delik oluşmuştur kısmı metnin insanların zararlı maddeleri, zararlı gazları kullanmasından dolayı ozon tabakasının delindiği ortaya çıkmıştır. Yani sprey ve buzdolaplarında kullanılan kloroflorokarbon gazlarının ozonun delinmesine sebep olduğu anlatılmıştır. iki numarayı inceleyelim. Ozon tabakasında oluşan delik yapılan çalışmalar sayesinde kapatılabilmiştir. Burada verilen bilgide ozon miktarının son yapılan çalışmalarla arttığı, ozondaki deliğin tam anlamıyla küçüldüğünü ama kapatılamadığını görüyoruz. Dolayısıyla iki numaradaki bilgi yanlıştır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve üçün olduğu B şıkkıdır.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Metinde çeviri yaparken bir yere gelindiğinden ve özellikle mensur şiir tarzında eser yazıldığı için onu çevirmenin zorluklarından bahsedilmekte. Çünkü dilimizde mensur şiir tarzındaki eserlerin pek yaygın olmadığı, yani pek denenmediği görüldüğü için çeviri yaparken yalnız kaldığından bahsetmektedir. Yani yetersizlik dilin kendisinde değil kullanışında oluyor şeklinde genel bir yargıya ulaşılmış. Şıklara bakarak doğru cevaba ulaşalım. B şıkkında bir dildeki eserin Türkçe'ye çevrilmesindeki en büyük zorluk sizce nedir? Bu şık çeldirici bir şıktır fakat burada yanılmayacağımız nokta şudur. Türkçe'ye çevrilmesinde bir sıkıntı olup olmadığından değil, mensur şiirin edebiyatımızda çok yaygın olmamasından bahsetmektedir. C şıkkında çeviri eserlerin yazıldığı dildeki dil zevkini verebileceğini düşünüyor musunuz? Burada zaten dil zevkiyle ilgili herhangi bir bilgi yoktur. D şıkkında şiirlerin çevirisi mi yoksa düz yazıların çevirisi mi sizi zorlamaktadır? Burada şiir düz yazı karşılaştırması zaten yapılmamıştır. E şıkkında yazarların kaleme aldığı şiirlerle ilgili neler söylemek istersiniz? Burada yazarların kaleme aldığı şiirlerden değil, çeviri şiirlerden bahsedilmektedir. A şıkkına bakalım. Çeviri çalışmalarınızda Türkçenin yetersiz kaldığını düşündüğünüz anlar oldu mu? Burada görüyoruz ki bu soruya cevap verilmiş. Çünkü çeviri yaparken bir yere geldim ama burada çektiğim zahmet oldu şeklinde bilgi verilmiş. Bu zahmetin de mensur şiirin dilin imkanlarını tam olarak karşılayamadığı, yetersizliğin dilin kendisinde değil kullanışında olduğundan bahsettiği için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen düşünceyle örtüşmektedir? Metni incelediğimizde hayallerimiz olmazsa hayatımızın da bir amacı olmaz şeklinde bilgi verilmiş. Zaten amaçsız bir hayat sona erdiğinde ağzımızda tat bırakmayan bir yiyeceğe, küle dönmüş bir gazete sayfasının rüzgarda savrulmuş haline benzer. Yine önemli cümlelere bakıyoruz. Amacımız için uğraşmanın mutluluğu tüm ruhumuza yayılır. Ve en önemli cümlede hayallerle yaşantımız renklenir. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkında hayaller ancak gerçeklerle desteklendiğinde başarıya ulaştırır. Burada hayallerle gerçeklerin birbiriyle desteklenmesine gerek olduğundan bahsedilmemektedir. B şıkkında hayal kurmayan insanın özgün eserler ortaya koyması mümkün değildir. Burada herhangi bir eser ya da bir özgünlükten bahsedilmemektedir. D şıkkında hayaller mutsuzluktan doğar. Her şey yerinde olan bir adam hayal kuramaz. Burada hayallerin mutsuzluktan doğduğundan bahsedilmemektedir. E şıkkında bir hayal sihirle gerçeğe dönüşmez. Alın teri, kararlılık çok gereklidir. Burada bir hayalin alın teriyle, kararlılıkla ortaya çıktığından bahsedilmemektedir. C şıkkında mantık sizi A noktasından B noktasına götürür, hayal gücü ise her yere. Burada hayalin bir sınırı olmadığı, ayrıca A'dan B'ye bir bitiş olduğunu, ömrün ise devam ettikçe hayallerin de devam etmesi gerektiğinden ve insanı mutlu ettiğinden bahsedildiği için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. Bu parçadan hareketle sinema ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Metinde sinemanın çoğu zaman rüyalarla kıyaslandığından bahsedilmiş. Burada sinema sayesinde insanın fiziksel olarak hareketsiz ancak duygusal olarak hareketli bir psikolojik bedensel farkındalık içinde olduğu, ayrıca insanın sinema sayesinde kendisinden ayrılıp bir başkası olmasını mümkün kılması, bu sayede kimi durumlarda toplumsal gerçekliğin bir adım ilerisinde olmayı, henüz atılmamış adımların sonuçlarını tasavvur etmeyi mümkün kılar. Yine son cümlede de bu nedenle de toplumsal gerçeklik kimi zaman sinemanın sanallığının bir ürünü gibi görünebilir. Sinemanın gerçekliği değil de gerçekliğin sinemayı yansıttığına dair bir izlenim yaratır. Burada görüyoruz ki Kişinin sinema izlediğinde kendisini olduğu yerden farklı bir yere götürdüğünden ve kendisinden ayrılıp bir başkası olmasını mümkün kıldığından bahsetmektedir. Şimdi şıkları okuyalım. A şıkkında rüyaların beyaz perdeye aktarılmış halidir diye sinemayı tanımlamış. Fakat burada rüya ile gerçekliği özdeşleştirmiştir. B şıkkında bedensel farkındalığa ulaşmanın en etkin yoludur. Burada sadece bedensel değil, psikolojik bedensel farkındalıktan bahsedilmiştir. C şıkkında toplumsal değişimin temel etkenlerinden biridir. Burada sinemanın birey üzerindeki etkisinden bahsedildiği için toplumsal değişime yer verilmemiştir. E şıkkında izleyicinin kahramanla ruhsal bir empati kurmasını sağlar. Burada yine kahramandan ve empatiden bahsedilmemiştir. D şıkkında bireyin farklı yaşamları deneyimlemesine imkan sunar. Metinde gördüğümüz kendisinden ayrılıp bir başkası olmasını mümkün kılar bilgisi sorumuzun doğru cevabını destekleyici nitelikte bir cümledir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Metinde sanatın milletin kültür ve medeniyet göstergelerinden biri olduğuna, aynı zamanda toplumların geçmişleri, tarihi birikimleri hakkında bilgiler sunduğunu, ilk insandan günümüze kadar bütün uygarlıkların sahip olduğu eserlerden insanların yaşamlarıyla ilgili bilgilere sahip oluruz. Sanat insan tarafından insanlık için var edilir. Konusu dolaylı veya dolaysız olarak insandır. Ayrıca sanat eseri zevk, refah, iyi ahlak ve ruhsal özgürlük gibi hayatın dört amacına da bu yorumla ulaşmasına yardımcı olabilmektedir. Metinde en önemli kısım son cümledir. Çünkü sorunun cevabıyla ilgili ipucu bilgi verir. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkında toplumların medeniyet göstergelerinin en önemlisi sanat eseri. Burada medeniyet göstergesinden bahsedilmemektedir.
C şıkkına baktığımızda medeni dünyanın bir parçası olmak için kişinin sanatla uğraşması gereklidir. Burada kişinin sanatla uğraşması gerekliliğinden bahsedilmemektedir. D şıkkında sanat bir topluluğun millet sayılabilmesindeki ölçütlerden biridir. Burada bir topluluğun millet sayılmasında bir ölçütle ilgili paragrafta bir bilgiye rastlanmamaktadır. E şıkkında toplumlar değer ve inançlarını sanat eserleriyle geleceğe aktarabilir. Burada sanat eserinin geleceğe değer ve inançları aktarabildiği ile ilgili de bir bilgiye yer verilmemektedir. B şıkkında bireyin yaşamın gayesine ulaşmasında sanat yol göstericilik yapar şeklindeki bilgi son cümlede zaten yer alır. Yani sanat eseri zevk, refah, iyi ahlak, ruhsal özgürlük gibi hayatın dört amacına yorumla ulaşmasına yardımcı olur. Yani yol gösterir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Metinde felsefenin hiçbir yararı olmayan, teorik ve pratik bir bilgi içermediği kuru, boş bir laf olup kalmasından, bunun nedeninin felsefenin ana yollarını sarmış olan safsatalar olduğundan bahsetmekte. Ve metnin devam eden kısımlarında felsefeyi barındıran bir ruhun kendi sağlığıyla bedeni de sağlam etmeli, huzur ve rahatın ışığı ta dışarıdan görünmeli, dış varlığı kendi kalıbına uydurmalı ve böylece ona sevimli bir gurur, hareketli ve neşeli bir tavır, memnun ve güler yüzlü bir hal vermelidir. Yani felsefeyle uğraşan insanların ruh hallerinden bahsedilmiştir. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkında günümüzde bireylerin felsefeye yaklaşımlarını doğru buluyor musunuz? Burada günümüzdeki insanların felsefeye yaklaşımlarını doğru bulup bulmadığı şeklinde bir soru sorulmamıştır. B şıkkında felsefenin eğitim sisteminde önemsizleştirilmesi sizce nasıl düzeltilebilir? Burada zaten felsefenin eğitim sistemiyle ilişkisinden bahsedilmemiştir. C şıkkında size göre felsefe nedir? Filozofların yaşamımızda önemleri var mıdır? Burada felsefenin tanımı da filozofların yaşamımızdaki önemi de anlatılmamaktadır. D şıkkında felsefenin boş bir uğraş olduğu ile ilgili yaklaşımlar toplumda kabul görmekte midir?
Burada toplumda kabul görüp görmediği anlatılmıyor. Evet, boş bir uğraş olduğu düşüncesi belli kişilerde görülmekte fakat kabul görüp görmemesiyle ilgili düşünce belirtilmemektedir. E şıkkında felsefeyi uğraş edinen insanların sahip olması gereken nitelikler nelerdir? Burada zaten görüyoruz ki felsefeyi barındıran ruhun özellikleri yani nitelikleri paragrafın son cümlelerinde bahsedilmiş. Yani felsefeyi barındıran ruhun kendi sağlığıyla bedeni de sağlam etmeli ve benzeri birçok cümleye yer verildiği için sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Burada Sabahattin Ali'nin bir zamanlar Konya'da yaşadığını, orada Karma Ortaokul'da öğretmenlik yaptığını, bu sayede Konya'yı tanımış, bu tanışıklığı da hikayelerinde kullanmış. Konya ve yöresinin ismen geçtiği dokuz tane öyküsü vardır. Buradan şu sonuca ulaşabiliriz. Sabahattin Ali'den ve Konya ile ilgili yakınlığından dolayı onu eserlerinde kullanmasından bahsetmektedir. Şimdi şıkları okuyalım. A şıkkında Sabahattin Ali'nin hayatı ve edebi eserleri. Burada Sabahattin Ali'nin hayatı var ancak edebi eserlerinden genel anlamda bahsedilmemiştir. B şıkkında Sabahattin Ali'nin edebi yönü ve Konya sevgisi. Bu şıkkı bir bekletiyoruz. C şıkkında Sabahattin Ali ve Türk köylüsü. Burada Sabahattin Ali var ama Türk köylüsü genel anlamda işlenmemiş. Sadece Konya'daki köylülerden bahsedilmiştir. D şıkkında Anadolu köylerinin eserlere yansıması, yine az önceki şıkta olduğu gibi Anadolu köyleri şeklinde genel bir bilgi değil, Konya'dan bahsedilmiştir. E şıkkında Sabahattin Ali'nin Anadolu sevdası. Burada Anadolu sevdası değil, Konya'dan ve onun sevdasından bahsedilmekte. B şıkkına dönecek olursak Sabahattin Ali'nin edebi yönü ve Konya sevgisi metinde bahsedilmiş. Çünkü edebi yön dediğimizde Konya ile ilgili oradan etkilendiği için dokuz tane öyküsünde bahsetmiş. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur.
Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçada Tutankamon adlı firavunun mezarının Nil Nehri'nin doğusunda Krallar Vadisi'nde bulunduğunu ve bu mezarın içinde değerli eşyalar arasında camlaşmış silis taşından bir böcek figürü olan broş bulunduğundan bahsedilmekte. Bu broşun da yıllar önce sahranın üzerinde patlayan bir kuyruklu yıldızın parçası olduğu anlaşılmış. Bu parça Sahra çölünün iki bin dereceye kadar olan sıcaklıkta ısınmasıyla parçalandığından ve bölgede çok miktarda silis taşının bulunmasından bahsediliyor. Dolayısıyla bu bölgedeki kum parçalarından broş yapılmış ve yapısında silis taşlarından izler olduğu tahmin edilmiş. Şimdi şıkları inceliyoruz. A şıkkında Firavun Tutankamon'un hayatı hakkında nesnel bilgiler verilmiş. Burada Firavun'un hayatına odaklanılmamış ve hayatından çok bahsedilmemiştir. B şıkkında kuyruklu yıldızların dünya üzerinde oluşturduğu değişimler anlatılmış. Burada kuyruklu yıldızın değişimiyle ilgili bilgi de yer almamaktadır. D şıkkında dünya üzerindeki silis taşlarının meydana geliş biçimleri kanıtlanmış. Burada kanıtlanmamış tahminlere dayandırılmış. O yüzden bu şıkkı da eliyoruz. E şıkkında milattan önce takılarda kullanılan taşların yapısal özelliklerine yer verilmiş. Burada bütün taşların yapısal özellikleri yoktur. Ayrıca yapısal özellikleri sadece broştan bahsedildiği için bu şıkkı da eliyoruz. C şıkkında silis taşlarının nasıl oluştuğuyla ilgili bir tahminden söz edilmiş. Zaten metnin sonunda silis taşlarının kuyruklu yıldız çarpması sonucu Sahra çölüne düşmesinden bahsedildiği için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. Bu parçada mektup ile ilgili asıl üzerinde durulan aşağıdakilerden hangisidir? Asıl üzerinde durulan derken burada ana düşünce veya vurgudan bahsedilmektedir.
Metni okuyoruz. Bir edebi tür olan mektup gerek dünya gerek Türk edebiyatında mühim bir yer tutmaktadır. Gerçi günümüzde teknolojinin kurbanı olan, bir zamanlar allı pullu kokulu kağıtları ile yolunu beklediğimiz postacıların getirdiği, kimi zaman hasret, kimi zaman fikir ya da buram buram kokan bu haberleşme vasıtasının yerini kısa ve edebi değeri olmayan elektronik postalar almış bulunuyor. Halbuki Fuzuli'nin Kanuni Sultan Süleyman'a hitaben yazdığı şikayetnamesi daha sonraki devirlerde Ziya Gökalp'in, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dünya edebiyatında ise Cicero'nun, Lady Montagu'nun mektupları bu alanda en kıymetli örneklerden olsa gerek. Burada mektuplarla ilgili asıl üzerinde durulması gereken özelliği şıklara bakarak bulalım. A şıkkında kullanım olarak mektubun çok eski yıllarda var oldu. Burada eski yıllara dayandığından bahsedilmiyor. B şıkkında uzak bir geçmişe sahip olmasına rağmen günümüzde de çok rağbet gördü. Burada rağbet görme özelliğini kaybetmesinden elektronik postalara değişim olarak yönelinmesinden bahsediyor. D şıkkında bazı yazarların bu türde verdikleri eserlerle ön plana çıkmış olmaları. Burada yazarların bu mektup türüyle ön plana çıktığından bahsetmiyor. E şıkkında insan ilişkileri için vazgeçilmez bir unsur oldu. Burada insan ilişkileri için vazgeçilmez olduğundan da bahsedilmemektedir. C şıkkında Türk ve dünya edebiyatına çok önemli bir yere sahip olduğu metnin girişinde zaten anlatılmış. Bir edebi tür olan mektup gerek dünya gerek Türk edebiyatında mühim bir yer tutmaktadır. Zaten bu metnin ana düşüncesi olarak kullanıldığı için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.